Nerede bu? Lan nerede bu? Bu nerede? Bu nerede bu? Bu nereden geliyor? Lan nereden geliyor bu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine video çekiyoruz. Bugün yine E S oynuyoruz da. Oğlum saçlarım çok kötü ya. Zaten zaten dün berbere gittim. A, berber saçımı da A, çok Bak. Bak top şöyle geliyor, bir anda böyle oluyor, böyle oluyor. Neyse boş ver. Bak şunun tipini görüyor musun? Bak şunun ti, tip, tipini görüyor musun? Bak şunun kanlı kanlı gözü var. Senin o kanlı gözüne Sen, sanki standart oynamayacağız. Ne üç boyutlu oynarım. Zaten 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 dün evimize F B I bastı. F B I e, bizi vuracaklardı, öldüreceklerdi. Onları şaplakla öldürdüm zaten, sinirim bozuk. Oyna direkt. Görünüş göre buraya yürü git abi. Yok ya, ben benzemiyor. Yüzde sıfır. Boş. Aa! Lan no. Boğazım. Tükürüyorum, boğazıma kaçtı. Ah oğlum tükürüyorum boğazım. Ne olursa olsun ya. Bak top şöyle geliyor, bir anda böyle oluyor, böyle oluyor. Ya ben ne yapıyorum ne? Zaten bir şey oluyor, tamam mı? Hani bak bak top şöyle geliyor, bir anda böyle oluyor, böyle oluyor. Bak top şöyle oluyor, bir anda böyle oluyor, böyle oluyor.
Neredeyim ben? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Anne. Gerizekalı. Bak. Böyle geliyor bak. O yaratık var ya, mal mal böyle geliyor, şaplak vuruyor bize. Aynı böyle geliyor bak. Top böyle geliyor. Bak aynı böyle geliyor. Ondan sonra gerizekalı şerefsiz. Başlarım senin gibi yaratığa. Ta senin senin yemek sepeti diye ta lan geç. Senin ben oyun diye ta Ger salak. Tam geliyor böyle kanı gözünü. Kabus. Al kabus aldım. Gördün değil mi? Gördün. Kabusta bitireceğim. Koş koş koş. Şu an bu nerede ama? Geliyor, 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 geliyor. Gidiyor. Gidiyor. O piki piki puru. Oğlum valla boğazım. Ah. Ne oluyor ya? Oha. Oralo. Ne? Point point. What the fuck the fuck? What the f- Nerede bu? Bu ne? Oğlum nerede bu? Nerede? Senin reklam diye.
Başlarım reklamına senin. Gel buraya. Gel. Sen Yürü git. Önce senin çık şuradan, çık çık. Çık şuradan. Başlarım diye sen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like Bay bay. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.